Sayın seyirciler, Türkiye ile Avrupa Birliği arasında vize pazarlığı iki gündür süren toplantılarda ele alınıyor ve elimize ulaşan son bilgilere göre İçişleri Bakanları Türkiye ile müzakereleri tamamlanan geri kabul anlaşmasını onaylamışlar. Buna onay vermişler ama vize konusunda işi yine yokuşa sürmüşler. Komisyona bir yetki devrine karşı çıkmışlar Avrupa Birliği İçişleri Bakanları sayın seyirciler. Uzun bir süreden beri Türkiye kendi vatandaşları için Avrupa Birliği'nden vize kolaylığı istiyordu. Bu konuyu konuşacağımız konuk İktisadi Kalkınma Vakfı Genel Sekreteri Doçent Doktor Sayın Çiğdem Nas. Sayın Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür
Uzun zamandan beri bu konu gündemde. Sizin vize şikayet hattınız da bir yıldır yürürlükte. Vize şikayet hattını soracağım önce. Ama dilerseniz bu konuyu sormak istiyorum. Güncel bir konu çünkü. Avrupa Birliği ile Türkiye arasındaki geri kabul anlaşması ve vizelerin kolaylaştırılması.
Evet.
Bunu bize, izleyicilerimize tam olarak anlatır mısınız? Nasıl bir pazarlık yapılıyor Türkiye ile AB arasında?
Evet. Şimdi Avrupa Birliği biliyorsunuz bu yasa dışı göçü önleme konusunda çok büyük bir öncelik tanıyor. Ve özellikle Batı Balkanlar gibi, işte Moldavya, Gürcistan gibi ülkelerle de bu tür anlaşmalar imzalıyor. Temel amaç da Avrupa Birliği'ne gelen bu yasa dışı göçlerin iade edilmesi. Özellikle transit ülkelere iade edilmesi. Aynı tür bir anlaşmayı Türkiye ile de yapmak istedi. Ve Türkiye ile müzakereler aslında büyük ölçüde sonuçlandı. Fakat şöyle bir sorun çıktı Türkiye'nin durumunda. Diğer ülkelerle Avrupa Birliği bu anlaşmayı müzakere ettiğinde geri kabul anlaşmasıyla paralel olarak aynı zamanda vize muafiyeti ya da vize kolaylaştırma anlaşmalarını da aynı zamanda müzakere etmişti. Yani bu ikisi paralel süreçlerde. Fakat Türkiye'de Avrupa Birliği böyle bir yükümlülük altına girmek istemiyor. Yani önce diyorlar ki önce geri kabul anlaşmasını imzalayın, ondan sonra vize konusunu görüşürüz diyorlar. Vize konusunda da vize muafiyetini hiçbir zaman söz konusu etmiyorlar. Fakat vize prosedürünü biraz kolaylaştırıcı yöntemler olabileceğini, uygulamalar olabileceğini ifade ediyorlar.
Oysa Balkan ülkelerine, değil mi, tam üyelik müzakerelerine başlamadıkları ülkelere bile muafiyet verdiler, değil mi Sayın Hocam?
Tabii. Evet, evet, evet. 5 Batı Balkan ülkesi.
Niçin böyle bir çifte standart var Türkiye'ye karşı?
Şimdi Avrupa Birliği'nin bakışı şöyle, özellikle Türkiye'nin belli şartları yerine getirmesini istiyorlar. Yani bunlardan biri geri kabul anlaşmasıydı. Bir diğeri biyometrik pasaporta geçişti ki geçen Haziran itibariyle bu gerçekleştirildi.
Bunların hepsini yaptı Türkiye. <laughs>
Fakat önemli üçüncü bir sorun var, o da sınır yönetimi. Yani şunu söylüyorlar, hani siz sınırlarınızı koruyamıyorsunuz ve en çok Avrupa Birliği'ne gelen yasa dışı göççülerin en büyük diyelim rotalarından biri Türkiye üzerinden, özellikle Yunanistan sınırından geçiyor.
Türkiye. Yunanistan hatta sınırına duvar çekmek gibi bir, değil mi?
Evet, çit çekmek gibi işte Avrupa Birliği'nin sınır gücü konuşlandı Yunanistan'da, Yunanistan sınırında Türkiye'den gelen yasa dışı göçü önlemek için.
Çit çekmek daha doğrusu. Bir plan yapmıştı.
O anlamda bize yani entegre sınır yönetimi adını verdikleri sisteme geçmemizi istiyorlar. Yani sınırları korumak için tek bir yetkili otorite oluşturmamızı istiyorlar. Bu henüz tamamlanmadı. Çalışmalar başladı, İçişleri Bakanlığı'nın koordinasyonunda bir kurul oluşturuldu. Fakat henüz bu bitmedi. Fakat tabii bizim diğer bu Batı Balkan ülkelerine göre aslında avantajımız olması gereken hukuki haklarımız var. Yani daha önce evet Ankara Anlaşması ve Katma Protokol'den kaynaklanan özellikle hizmet sunma amacıyla Avrupa Birliği ülkelerine giden, aynı zamanda turistler için de yeni bir mahkeme kararı çıktı.
Değil mi? Ankara Anlaşması'ndan kaynaklanan mesela.
Yani hizmet almak için de giden çeşitli Avrupa Birliği ülkelerine giden Türk vatandaşlarına 3 aya kadar vize aslında muafiyeti getirilmesi gerekiyor. Bu tüm AB ülkeleri için değil. Katma protokol imzalandığı zaman vize uygulamayan ülkeler için ya da Avrupa Birliği'ne üye oldukları tarihte, yani daha sonra üye oldularsa o tarihte Türkiye'ye vize uygulamayan ülkeler için, bunların daha sonra daha ileri giden, daha kısıtlayıcı bir önlem almalarını yasaklıyor katma protokolün ilgili hükmü. O anlamda mesela Almanya, Danimarka, Fransa gibi ülkelerin, Hollanda'nın aslında yani bu turistik amaçla ya da işte eğitim amacıyla, sağlık amacıyla giden, iş için giden Türk vatandaşlarına vize uygulamaması gerekiyor ama bu konuda çok büyük bir şey var Avrupa Birliği'nde.
Veya iş için.
Yani bunu tartışmıyorlar.
Sayın Hocam, mahkeme kararlarına rağmen Hollanda ve Almanya'dan, değil mi, iki mahkeme dedi ki Türklere 6 ay süreyle vize uygulamamanız lazım anlaşmalara göre.
Evet. Evet.
Mahkeme lazım, hükümetler uygulamak isterlerse uygularlar dedi.
Evet, evet.
İktisadi Kalkınma Vakfı bu konuda ne düşünüyor?
Evet. Yani biz hukuki sürecin çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Yani mahkeme kararlarının sayıca artması çok önemli. Soysal kararı bu anlamda çok önemli bir eşik oldu. 2009 yılındaki Adalet Divanı kararı.
Evet.
Daha sonra bir süreç başlatıldı. Komisyon tüm üye devletleri sordu. Yani ya 1973'te, yani katma protokol yürürlüğe girdiğinde ya da siz üye olduğunuzda Türklere vize uyguluyor muydunuz diye sordu. Fakat birçok ülke buna cevap vermedi. Sadece Almanya ve Danimarka cevap verdi ve uygulamadıklarını söylediler. İşte daha sonra da Almanya'nın getirdiği kısıtlı gruplar için vize muafiyeti uygulaması getirildi. Ama o da pratikte hiçbir ilerlemeye yol açmadı. Çünkü yine bir belge almanız gerekiyor zaten.
Evet. Hiçbir ilerleme yok.
Yani aslında farklı adı değişse de yine bir vize gibi bir uygulama oldu. Şimdi de mesela komisyonun ilgili üyesi var, Cecilia Malmström. O da mesela vize konusunda kolaylaştırmadan bile söz ettiğinde çok kısıtlı bazı ilerlemelerden ya da gelişmelerden söz ediyor. Mesela diyor ki işte Türkiye'de konsolosluk ağını daha genişletelim. Hani insanlar İstanbul'a, Ankara'ya gitmek zorunda kalmasın diyorlar. İşte süreyi birazcık hani öngörülebilir bir süre haline getirelim. Yani belli bir süre içinde insanlar vize başvurusunun cevabını alsınlar. Fakat tabii bu konsolosluklardaki yığılma, randevu alma konusunda bile büyük sorunlar yaşanıyor. Yani gideceğiniz mesela bir etkinlik, bir konferans söz konusu olduğunda yani o Vize randevusu almak, gerekli zaman içinde vize randevusu almak bile zor olabiliyor.
Bir panele katılacaksınız mesela efendim.
Tabii.
Panelin katılma tarihini kaçırıyorsunuz vize alınana kadar. Bir de küçük düşürücü, aşağılayıcı ifadeler de var.
Evet. Çok. Evet.
Şimdi isterseniz siz de sözü oraya getirdiniz. Onu konuşalım. İktisadi Kalkınma Vakfı önemli bir hizmet yapıyor. O hizmet bir yıldır devam ediyor. Vize şikayet hattı.
Evet.
Türk vatandaşları, iş adamları, sanatçılar, gazeteciler, sporcular, her kim olursa olsun Avrupa Birliği'nden vize almak için talepte bulunduktan sonra karşılaştıkları bütün şikayetleri bu hatta iletebiliyorlar, değil mi efendim?
Evet, evet.
Bu hat ne zaman kuruldu, hangi amaçla kuruldu ve nereye geldi?
Şimdi bu hat 2009'un Kasım ayında kuruldu ve Ocak 2010 sonuna kadar devam etti ve iki telefon hattı. Bunun yanında işte fax, e-mail gibi değişik yollarla da bize şikayetler geldi. Bu söz konusu dönem içinde yaklaşık 1000'e yakın, yani 900'ün üstünde şikayet bize ulaştı.
1000'e yakın.
Evet, bu hem 52 ilimizden geldi, aynı zamanda Avrupa ülkelerinden gelen şikayetler oldu. Ve bizim amacımız burada bu şikayetlerin özellikle hangi konularda yoğunlaştığını görmekti. Yani Türk vatandaşları vize konusunda ne gibi sorunlar yaşıyorlar? En çok şikayet ettikleri konular neler? Evet, temel amacımız da yani bu vize konusunun gündeme gelmesini sağlamaktı. Özellikle Avrupalı yetkililerle görüşürken bu projenin bizim için önemli bir kaynak olacağını düşündük. Yani onlara somut bir şekilde verilerle bunları sunduk. Dedik ki işte, evet, raporlarımızda yer alıyor.
Somut veriler de burada işte. Vize şikayet hattı, proje raporu, ön anket çalışması raporu.
Evet.
Gerçekten İKV'nin önemli çalışmaları bunlar.
Evet.
Ben biraz baktım, sağ olsun İKV'den gönderdiler.
Evet.
Özellikle şikayet edilen ülke sıralamasında Almanya birinci.
Evet.
Şikayet edilen konularda da işte gerekli zamanda geri dönmemeleri, sürekli prosedürde sorun çıkartmaları, zaman şeyine uymamaları gibi oldukça insanlarımızı incitici şeyler var.
Evet. Evet. Evet.
Sizin dikkatinizi çeken bu 1000 şikayet arasında neler var efendim? Özet alabilir miyiz sizden?
Evet. Dediğiniz gibi yani en önemli şikayetlerden biri vize başvurularının red cevabı verilmesi ve bu verilirken de geçerli bir sebep öne sürülmemesi.
Red cevabı.
Onun dışında evet, bir gerekçe sunulmuyor ya da mesela bazı şeyler, bazı başvuranlar şöyle dediler.
Gerekçelendirmiyorlar değil mi?
Mesela diyelim ki işte Belçika konsolosluğuna başvurmuşlar, vize talebi kabul edilmemiş ve karşılığında Flamanca onlara bir belge sunulmuş. Bu Flamanca belgeyle bir açıklama yapılıyor. Yani bu şekilde çok duyarsız.
Belçika zaten tam bir facia. Yani Belçika'dan vize almak falan inanılır gibi değil.
Evet, evet. Yani bir duyarsızlık var. Muamele çok kötü. İnsanlar neyle karşılaşacaklarını bilemiyorlar. İstenen belgeler kişisel hayatın, özel hayatın gizliliği ilkesine karşı ya da ticari sırların orada açıklanması gibi sorunlar olabiliyor.
Evet. O da çok önemli. Kredi kartı bilgilerini, banka hesap numaralarını nasıl olur da isterler bir insana?
Evet.
Bu insan haklarına da aykırı değil mi aynı zamanda hocam?
Evet, evet. Kesinlikle öyle, yani kesinlikle öyle. Fakat yani bunu Avrupa Birliği bir yerde bir caydırıcı sanki bir şey olarak öne sürüyor.
Aynı zamanda konsolosluklar tabii bu vize gelirlerinden de önemli bir gelir elde ediyorlar.
Gelir elde ediyorlar tabii. Para basıyorlar adeta konsolosluklar.
O yüzden <laughs> evet, bundan vazgeçmek de biraz zor herhalde onlar için.
<laughs>
Bir de şundan şikayet ediyor Avrupa Birliği. Vize ile gidip de vize süresini aşıp illegal olarak Avrupa ülkelerinde kalan kişilerin de sayısı çok. Yani sadece Türkiye'den giden değil, diğer ülkelerden. O yüzden vize verirken de çok böyle şey davranıyorlar. Hani kılı kırk yarar bir şekilde davranıyorlar. Ama tabii ki yani hukuki haklarımız olması, Türkiye'nin aday bir ülke olması ve müzakere eden, üyeliği müzakere eden bir ülke olması Avrupa Birliği'nin savlarını geçersiz kılıyor. Şu örneği de vereyim. Mesela bize söyledikleri bu entegre sınır yönetimi konusu.
Buyurun.
Bu gerekli, yani Türkiye'nin yapması gereken bir şey. Fakat tabii ki önemli bir mali yük. Aynı şeyi mesela Polonya'nın örneğine karşılaştırdığımızda Polonya'da da aynı sorun vardı. Ukrayna, işte Belarus'tan gelen kaçak göçmenler vardı. Ve Avrupa Birliği Polonya'ya üyelik öncesinde çok büyük mali ve teknik destek verdi. Yani bu sınır kontrollerinin güçlendirilmesi ve yasa dışı göçün kontrol altına alınması yönünde. Fakat Türkiye söz konusu olduğunda bunu yapmıyor.
Hayır.
Yani bu şeyi üstlenmiyor.
Çünkü gönlü yok hocam, gönlü yok yani. <laughs>
Evet, şu anda belki hani onu üstlenecek kapasitesi de yok. Yani Türkiye'nin bütün bir şekilde AB'ye uyumunu zor bir süreç.
Evet.
Yani bu da aramızdaki sorunlardan birini oluşturuyor.
Gerçekten öyle. Şimdi sizde biriken bu şikayetler ne oluyor? Dışişlerine gönderiyor musunuz?
Tabii bütün yetkilileri dışişlerine gönderiyoruz. Özellikle Avrupa Komisyonu'na gönderiyoruz.
Lütfen gönderin. Yani. Evet.
Dışişlerinde de ilgileniyorlar. Onlar da böyle bir inisiyatif başlatacakları basında yer aldı. Dışişlerinde böyle bir hat kuracağı basında yer aldı. Ve üzerinde duruluyor. Biz özellikle bir de Avrupalı yetkililere bunu sunduk. Avrupa İngilizce olarak da basıldı raporlarımız.
Evet, evet.
Ve bunu hani her platformda, Brüksel'de toplantılar yapıldı. Her platformda öne sürüyoruz. Zor yani hani ama tabii.
Peki son olarak şunu soracağım. Şimdi bizi izleyen izleyicilerimizin aklına gelen soruyu hazır hocamız olarak yanımızdayken ve bu konulara kafa yoran bir uzmanımızken Avrupa Birliği'ne gitmeye çalışan bir vatandaşımız, bizi izleyen bir vatandaşımız Almanya ve Hollanda'daki mahkeme kararlarına rağmen yine vize terörüyle karşılaşırsa ne yapacak? Yine mahkemeye mi başvuracak yoksa boynunu büküp biz laf geçiremiyoruz bu Avrupa Birliği'ne, neyse şartlara uyalım mı diyecek efendim?
Evet. Evet. Bence muhakkak hakları savunmak için mahkemeye başvurmak çok önemli. Çünkü
Hangi ülke olursa olsun.
yani şöyle, bu raporumuzda da belirttiğimiz belli ülkeler var. Yani bu özellikle katma protokolü yürürlüğe girdiğinde vize uygulamayan yaklaşık 11 Avrupa Birliği ülkesi var.
11 ülke.
Fakat bunların içinde zaten büyük ölçüde Türklerin gittiği ülkeler var. Yani Almanya, Fransa, Hollanda, Danimarka gibi ülkeler var.
Almanya var, Fransa var. Evet.
O yüzden herhangi bir olumsuzlukla karşılaştıklarında bu mutlaka tabii ki hukuk yoluna biz teşvik ediyoruz.
Hukuk derken Türk mahkemelerine başvuracak.
Yok, Almanya'daki mahkemelere ya da işte gittikleri ülkedeki mahkemelere, evet, evet, dava açacak.
Gittikleri ülkenin mahkemesine bir dilekçe vererek dava açarsa tıpkı daha önce Almanya ve Hollanda'da alınan kararların bir benzerini çıkartabilirler. Bu konuda yapacak başka bir şeyimiz yok yani, değil mi?
Evet, yani uzun sürüyor ama evet şu an için bir de diplomatik girişimler, tabii siyasi girişimler, evet.
Tabii onu hükümet yapıyor.
Pekala, İktisadi Kalkınma Vakfı'nı bu hizmeti için çok teşekkür ediyoruz. Şikayet hattı telefonlarınızı ekranda biz duyurduk.
Teşekkürler.
Onu size hatırlatalım.
Evet.
Genel Sekreter Sayın Çiğdem Nas. Hocam çok teşekkür ediyorum katıldığınız için ve İKV'nin bu hizmeti için.
Ben teşekkür ederim. Teşekkürler, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Sayın seyirciler, muhalefet milletvekilleri isyan bayrağını çekti. MHP Çanakkale Milletvekili Mustafa Kemal Cengiz şoför koltuğunda kendi oturduğu aracıyla kaza geçirince makam aracı talebi bir kez daha gündeme geldi. En sert çıkış CHP Grup Başkan Vekili Muharrem İnce'den geldi. Peki Meclis Başkanı bu taleplere ne yanıt verdi? İşte ayrıntılar.
İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Kaya Ardıç stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi öncelikle soruna aslında en baştan ve kuş bakışı bir bakmak gerekirse Yunanistan neden ve nasıl böyle bir krizle karşı karşıya kaldı? Buradan başlayalım dilerseniz.
Şimdi efendim Yunanistan'ın bu noktaya gelişi tabii ki tesadüfi değil. İzlenen yıllardır, uzun yıllardır izlenen iktisat politikalarının, yanlış iktisat politikalarının bir sonucu. Nedir onlar? Nerede yanlış yapıldı? Aslında biliyorsunuz daha düne kadar Avrupa Birliği'nin işte örnek gösterdiği, ekonomik mucizeler yarattığı söylenen, çünkü göstergelere ve görüntüye baktığınız zaman Yunanistan çok parlak bir tablo çiziyordu dışarıdan. Edirne'den çıktığınız zaman bütün geçenler de bilir. Avrupa'yı bir ülke, Avrupa'ya girdiğinizi görüyorsunuz. Altyapı reformlarını yaptı, bütün restorasyon çalışmaları, pırıl pırıl modern bir ülke böyle birdenbire. Bakın 2000 yılında 128 milyar dolar gayri safi yurt içi hasılası. 2009 yılında 338 milyar dolara gelmiş. Kişi başına düşen milli gelir işte 11 bin küsür dolardı 2000 yılında. 2009 yılı rakamını biliyorum. 30.200 küsür, yani bizim 3 katımızdan fazla.
Evet. Ama sonra nasıl birdenbire bu hale geldi?
Şimdi bu işte bakın orada Türk ekonomisi için de bence alınacak önemli dersler yatıyor. Bu başarılı gibi görünen parlak tablonun altında yatan yanlış iktisat politikası dediğim olay şuydu. Bir ekonomi sadece ticaretle, sadece finansal etkinliklerle, işte bankacılık, ticaret, turizmle, hizmetler sektörü dediğimiz sektör ki %77'sini oluşturuyor Yunanistan ekonomisinin. Sanayi katma değer yaratan, bizde olduğu gibi imalat sanayine dayanan reel sektörün gücüyle üretip satan ve o sattığıyla sağladığı dövizlerle ekonomisini çeviren bir ekonomi olmadan sadece işte dış AB'den aldığı yardımlarla, çünkü 1970'li yılların sonunda biliyorsunuz Avrupa Birliği hem Türkiye'ye hem Yunanistan'a teklif etti birlikte üye olmasını. Yunanistan bu fırsatı değerlendirdi. Biz maalesef o treni kaçırdık o zaman.
Ve çok yüksek karşılıksız hibe de vardı aralarında. Çok düşük faizli, çok büyük yardımlar aldılar. İşte borç ve krediyle dönen bir ekonomiydi Yunanistan ekonomisi. Nitekim bakın şimdi bugün geldiğimiz noktada bir de bakıyorsunuz ki iflas noktası birdenbire iflas noktasına geldiği, yani bu borçları çeviremeyeceği, ödeyemeyeceğinin anlaşıldığı, işte kamu kesimi açıklarının, bütçe açıklarının, dış borçların gayri safi yurt içi hasıla oranının makul sayılabilir. Hatta onların işte Maastricht ölçütleri var biliyorsunuz. Onların çok çok üstünde, çok tehlikeli boyutlarda. Yani makroekonomik dengesi bozuk. Aslında dediğim gibi finansal kesim ağırlıklı, borçla, krediyle, hizmetler sektörüyle çalışan bir ekonomi. Zaten bunu sürgit olmaz. Yani bu ister istemez bir yerde tıkanacaktı, acı gerçeklerle karşı karşıya kalınacaktı ve kalındı.
Tıkanacaktı zaten. Sistemde en başından bir hata vardı iyi gibi gözüken ancak.
Sistem, evet sistem, çünkü bakın Avrupa, Yunanistan'ı bilenler bilir. Yunanistan mesela öğleden sonra çalışmaz. 3 saat falan siesta yaparlar. Kapalıdır. Bankalar, <laughs> resmi idareler, her yer kapalıdır. Ticari faaliyetlerini bile. Yani biraz zevkine, sefasına düşkün bir millettir Yunan milleti, komşumuz. Dolayısıyla fazla çalışmayı seven bir ülke değil. Mesela bakın bizim bütün her şey, bütün eksiklerimize, eleştirilecek yönlerimize karşın Türk insanı çok çalışkandır.
Çalışkan.
Yani fırsat verildiği zaman özellikle özel sektörümüz çok, girişimcimiz çok dinamik. Yani yeni pazarlar buluyor, çalışıyor.
Evet.
Yunanlı'nın yapısı bizim gibi değil, farklı. Yani o biraz rahata alışmış. Biraz böyle lüks yaşamayı seven.
Biraz daha, evet.
Çünkü kişi başına dediğim gibi bizim 3 katımız, yani bizden daha müreffeh bir ülke.
Evet, bu durum belki de bir miskinlik yaratmış olabilir üstlerinde.
Evet ya, bir atalet diyelim, miskinlik demeyelim, biraz ağır kaçar belki, hani komşumuza saygılı olalım. Ama bir atalet olan bir ekonomi, yani bizdeki dinamizm yok. Bunu mesela yabancılar da görüyor. Onun için Türkiye'ye yatırım yapıyorlar. Onun için Türkiye'yi gözde görüyorlar. Bizim de yalnız buradan almamız gereken çok ciddi dersler var bence. Çünkü bence bütün bu parlak tablonun altında yatan değindiğim gerçek bizim için de bir parça geçerli. Mukayese edilmez, aynı ölçüde değil kesinlikle ama Türk ekonomisi de şu anda başarılı konumda ama biraz sıcak parayla dönen bir ekonomi. Ama bizde imalat sanayi var, üretim var, milli gelir artışı var, o ayrı. Ama yani biz de bu cari işlemler açığımızı eğer çözümleyemezsek ki hükümetimiz başta Başbakan Sayın Erdoğan bunun bilincine vardı ve uyardı herkesi. Dedi ki yani siz bu sıcak parayı kontrol edemezseniz bir gün o sıcak para döner sizi kontrol eder. Bu cari işlemler açığına mutlaka bir sorun çözüm bulunması gerektiğini vurguladı ve ondan sonra da dikkat ederseniz Merkez Bankası çok önemli bir para politikası değişikliğine gitti ve şu anda da işte bir takım önlemler alınıyor ama işte dış konjonktür buna ne ölçüde yardımcı olacak o bilinmiyor.
Evet. Hı hı. Evet, evet.
Yani bu gelişmeler pek bizim için olumlu gelişmeler değil çevremizdeki bu olup biten.
Evet ve hı hı. Ders çıkarılması gerekir diyorsunuz.
Ders çıkıyor. Bizim iktisat politikalarımızda da bazı yanlışlar var bence. Bizim de makroekonomik kırılganlıklarımız hala var.
Evet, peki hocam şimdi özellikle Atina sokaklarına bir baktığımızda az önce haberde de izledik.
Evet.
Halk oldukça tepkili, oldukça öfkeli.
Çok.
İşte bir polisin yandığını, ateşe verildiğini gördük. Size göre halk krizi nasıl algılıyor Yunanistan'da? Yani oranın üzerine düşen görevi yapmadığını mı düşünüyor? Neden bu kadar öfkeli ya da halk ne bekliyor? Neden bu denli sokaklara dökülmüş durumda? Nasıl analiz ediyor halk sizce Yunanistan'da krizi?
Şimdi biliyorsunuz geçtiğimiz 2010 yılı içinde IMF ve Avrupa Birliği birlikte bir fon oluşturdular ve Yunanistan ekonomisinin işte bu borçlarını çevirebilmesi için, iflas noktasından kurtarabilmek için onlara 110 milyar euroluk bir paket sundular. Şimdi bu paketin tabii IMF biliyoruz, biz de çok deneyimliyiz. IMF bunu verirken AB de öyle bir takım şartlar koyuyor, bir takım kısıtlar koyuyor. İşte kamu borçlarının gayri safi yurt içi hasılaya oranını indireceksin diyor ki <laughs> %120, %120'lerden aşağı çekeceksin diyor. Ki Avrupa kriteri %66'yı geçemez Maastricht kriterlerine göre. Bütçe açığı %12.7'lerden 2.8'e çekeceksin diyor. Şimdi ne demek bütçe açığını %12.7'den 2.8'ine gayri safi yurt içi hasılanı çekmek demek ne demek? Devletin, özellikle işte hükümetin bir sürü kamu harcamalarını kısması, eğitim, sağlık vesaire, en başta da belki savunma harcamalarını ve halkın bugüne kadar almaya alışık olduğu bir takım şeylerin tam tersine bu sefer geri alınması. Yani almaya alışık bir insan vermeye çok zor katlanır.
Evet.
Çünkü şimdi kemer sıkma politikaları izleniyor. Kamu harcamaları kısılıyor, maaşlara zam yok. Hatta bilakis bazı maaşlar törpülendi biliyorsunuz, azaltıldı.
Evet.
Yani müktesep kazanılmış haklar açısından da o da çok büyük tepki doğuruyor. Alışık değil Yunan halkı böyle bir kemer sıkmaya, böyle bir zora. Oradan geliyor tepkisi ve bundan tabii ki bu şu andaki Papandreou hükümeti sorumlu değil bence. Yunanistan'ı bu noktaya getiren Papandreou hükümetinden önceki hükümetlerin bence yanlış ve işte bu rahata alışmış, yanlış izledikleri iktisat politikaları.
Hı hı. Yanlış izledikleri politikalar.
Papandreou yani çok zor bir görev yüklendi. Onun zaten sosyal <laughs> demokratların da bir yerde kaderidir. Şimdi bunu temizlemeye çalışıyor.